Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan
Dinlemediyseniz pişman olacaksınız. 20'li yaşlarında feci bir kaza canını almasaydı belki de bugün Türkiye'nin en büyük isimlerinden biri olacaktı. Onun hakkında çıkan haberler böyleydi. İnternette nerede onun ismine rastlasam gencecik yaşta öldüğü yazıyordu. Ama aslı çok başkaydı. Bugün tüm gerçekleri anlatacağım sizlere. Gitmek mi zor kalmak mı isimli şarkısını söylerken belki de hissetmişti zorlu günlerin içine düştüğünün. Talihsiz haberler, acımasız piyasa ve sahnede gerçekleşen saldırılar derken gencecik bir kız kayboluvermişti piyasanın içinde.
Gitmek mi zor, kalmak mı zor?
Bu çalışmamızda tatlı dillim, dadaloğlu, halkalı şeker, tatlı dile güler yüze, insan doğarken ağlar ve karanlık dünyam gibi şarkılarla önce arabeskin, sonra taverna müziğinin hüzünlü yüzü olmuş bir kadını anlatacağım sizlere. Videoyu beğenirseniz takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Özel istekleriniz için bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz.
Kalktı göç eyledi avşar elleri hey. Karanlık dünyam sensiz karanlık. Aşkta gurur olmaz. Sevenler doyulur mu, doyulur mu? Canana
Yıllar önce ne kadar keyifli müzikler yapmışız dedirten Zerrin Zeren, 1947 yılında İzmir'de açtı gözlerini. Ege'nin o masum tarafını her zaman yansıtacaktı gözlerinin içinde. Dansları ve şarkılarıyla İzmir düğünlerinin renkli ismi oldu. Yıllarını İzmir'de geçirdiği zamanlarda onun harcanıp gitmesine izin vermeyen plakçılar çıktı karşısına ve yolu taşı toprağı altın denilen İstanbul'a düştü. Burada ayakta kalmak, o kalabalık içinde sağlam bir dala tutunmak bir hayli zordu. Ya vezir olacaktı ya da kaybolup gidecekti.
Artık dünyadan zevk almaz oldum.
Ama onun Allah tarafından bahşedilmiş yetenekleri vardı. Direkt İstanbul'da bu işe başlamak kendi mezarını kazmak gibiydi. O yüzden İzmir'e döndü yeniden. Daha 15 yaşındayken İzmir'de sahneye çıktı. 1960'lı yılları hatırlayanlar İzmir'deki meşhur Pam Pam restoranında bilecektir muhtemelen. Bu fotoğraf 1968 yılında orada çekildi. 3 yıl boyunca Türkiye'nin birçok yerinde sahne aldıktan sonra sonunda İstanbul'a tamamen yerleşti. Ancak hayatının en güzel yıllarını yaşayacağı bu yer bir taraftan da sonu olacaktı. Ya da gazeteler öyle yazacaktı. 1971 yılında ilk 45'lik plağı olan Dane Dane Benleri Çiğdem Derki'yi çıkardı. 1972 yılı ise ardı ardına plaklar çıkardığı sene oldu. Başkası yok, bir şeyler oldu bana, güzelleri severim, büyü yaptım sana ve kısmet yoksa ölmek var dönmek yok plakları geldi. 72 yılı ayrıca patladığı zamanlardı. Bu yıl Kadir İnanır ve Piraye Uzun'un başrolde olduğu Tophaneli Murat filmindeki tüm şarkıları o seslendirdi.
Bu filmde söylediği Karanlık Dünyam şarkısı ise bugünlere kadar geldi ve hala severek dinlenmekte. Zerrin Zeren A yüzünde sözlerini Ülkü Aker'in yazdığı Yazık Sana, B yüzünde ise Stelios Kazantzidis'in In Mi Moll şarkısının Türkçesi olan Aşkta Gurur Olmaz'ı yorumladığı bir plak daha çıkardı. Murat Plak'tan çıkan bu 45'lik Fikret Babalı tarafından aranje edildi. O güne kadar hiçbir plağı bu kadar satmamıştı. Ayrıca Yazık Sana şarkısı 1972'de başrollerinde Piraye Uzun ve Ayhan Işık'ın olduğu Beyoğlu Kanunu filminin müziği oldu.
Yazık sana anlamadın sevgimi.
Zerrin Zeren şarkılarını arabeski andıran bir havayla söyledi. Bazen şarkılarının fantezi olduğunu söyleyenler de oldu. Ancak o daha çok tavernacı olarak yorumluyordu kendisini. Yine aynı yıl Karışık Tavernalar 7 isimli bir long play çıkartarak tarzını belli etti. Dönemin ünlü tavernacıları Richard ve Kupa Dörtlüsü'nün de müzikleri vardı bu albümde. Dönemi bilenler bu isimleri asla unutmamıştır. 1973 yılında ise tam 6 adet 45'lik çıkardı. Başka Gül Koklamam, Kanım Kaynadı Sana, Sensiz Duramam, Dinle Sevgilim, Sarhoşken Öleyim ve Kısmet Yoksa gibi şarkıları çok sevilse de Halkalı Şeker, Tatlı Dile Güler Yüze plağı 500 bin satış rakamına ulaşarak büyük beğeni topladı. Çevresi genişliyor, şarkıları çalıyor ve ismi de gün geçtikçe büyüyordu. Dönemin gazinoları onunla çalışabilmek için büyük paralar teklif ediyordu. Zerrin Zeren de Çakıl, Borges ve Maxim gazinolarında Selami Şahin ve Hakkı Bulut gibi isimlerle sahne almaya başladı. Ayrıca 70'lerin en büyük tavernacılarından Hayko ile beraber müzikollerde sahneye çıktı. Onunla birlikte devasa konserler verdi. İstanbul'da alt kadrolarda sahneye çıktıktan sonra İzmir Fuarı'nda bulunan Ekici Över Gazinosu'nda 8 ay boyunca solistlik yaptı. Ömrü yetse daha da devam edecekti yazmıştı gazeteler. Belki de Maxim'in ilk starlarından biri olacaktı diye eklemişlerdi. O potansiyel fazlasıyla vardı onda. Güçlü sesi, hüzünlendiren sözleri ve sahne duruşuyla tam bir stardı Zerrin Zeren.
Neden kaçıp gittin, neden ayrıldın benden?
1973 yılı ona aşkı da getirdi. Bu yıl dünya evine girdi ve bu evlilikten Serdar adında bir oğlu oldu. Evlilikten sonra müziğe ara verdi. Tekrar başlamak için can attığı sırada hamile olduğunu öğrendi. Sahneler yine yalan oldu onun için. 1974 yılının yaz aylarında konserlerine yeniden başladı. Karagümrük konseri en kalabalık gösterilerinden biri olmuştu. Ancak Zerrin Zeren bu konser çıkışı kimliği belirsiz kişilerce topuklarından vuruldu. Gazeteler böyle yazmıştı. Ayak bileklerinden büyük bir hasar alan taverna yıldızı sahnelere yine ara vermek zorunda kaldı. Yattığı yerden kalkamıyordu belki ama bu şarkı çıkarmasına engel değildi.
Aynı olayları yaşamanın korkusu vardı belki içinde ve sahneye çıkmak onun için bir gerilim filmi haline gelmişti. Vurulduğu yıl Gitmek mi zor, Hasret kolay mı çekilir, Ben dertliyim, Kaşların karasına, Bulunur mu ve İnsan Doğarken Ağlar şarkılarını içeren 3 adet 45'lik çıkardı. 1975 yılında ise Tavernada Aşk isimli 3. albümü geldi. Rişar ve Kupa Dörtlüsü ile çıkardığı bu albümde Vız Gelir Dünya, Bir Taneciksin, Ölmek Var Dönmek Yok, Tamba Tumba gibi müzikal olarak çok kaliteli eserler yer aldı. Ölmek Var Dönmek Yok parçasının orijinali Mihalis Menidatis tarafından yorumlanmıştı ve bu şarkıyı onun sesinden Türkiye'de duymuştu. Buraya kadar her şey normaldi. Ta ki oğlu Serdar Büyükedes'le iletişim kurana kadar. Yaşanan olaylar internet sayfalarında şöyle yazmaktaydı. Hızlı başlayan birlikteliği yine aynı hızla sona erdi ve bir yıl sonra şiddetli geçimsizlik sebebiyle boşanma kararı aldı Zerrin Zeren. Bu boşanmanın ardında başka sebepler olduğu söyleniyordu dönemin gazetelerinde. İşine dönme isteği, baskı ve aşırı kıskançlık bu sebeplerden bazılarıydı. Ama asla net bir bilgi yansımamıştı basına. Bunun sebebi ise yaşadığı olaylardı. Zerrin Zeren boşandıktan sonra sahnelere yeniden döndü. Çok fazla bir süre değildi belki ama bir sanatçı için bir yıl sahneye çıkmamak epey uzundu. O da bunun heyecanıyla yanıp tutuşuyordu. Karagümrük konserinden sonra yaşadığı talihsiz olaylar sahneye çıkmasını bir süre engellemişti. Cesaret edememişti. İçini ölüm korkusu kaplamıştı. Onu kıskananlar, başarılı olmasını istemeyenler vardı. Türkiye'de sahneye çıkmak onun için mezara girmek demekti. O da bu çekinceyle konserlerini yurt dışında vermek istedi. İyileştikten sonra hemen çalışmalarına başladı. Ancak bu onun son yolculuğu olacaktı. 1976 yılında Melbourne'de vereceği konser için özel aracıyla yola çıktı. Yurt dışında vereceği konserin huzuruyla yolculuğuna devam ediyordu. Ona kimse dokunamazdı burada. Fakat ecel onu yolda yakaladı. Bulgaristan sınırını geçerken feci bir trafik kazası geçirdi. Bu kazadan canlı çıkmak imkansızdı. Araç paramparça olmuştu. Kazanın sebebi ise hiçbir zaman netliğe kavuşmadı ve Zerrin Zeren olay yerinde hayatını kaybetti. Bu ölümle ilgili birçok spekülasyon çıksa da net bir açıklama yapılmadı. Kazada hayatını kaybettiğinde henüz 20'li yaşlarındaydı ve kısacık ömrüne çok büyük işler sığdırmıştı. Hayatta olsa kim bilir neler yaşayacaktı. Ben de hazırladığım çalışmada aşağı yukarı aynı cümleleri yazdım. Fakat oğlu Serdar Büyükedes'le konuşunca her şey değişiverdi. Zerrin Zeren hiç vefat etmemişti aslında. 1973'te oğlu olduktan sonra onunla ilgilendi. Albüm çalışmalarına devam etse de bir daha asla sahne almadı. 1998 yılında oğlunun işi dolayısıyla Mersin'e yerleşti. 2009 senesinde ise Adana'ya taşındı. Serdar Büyükedes annesinin eşiyle birlikte hala Adana'da yaşadığını söyledi bana. Tüm gerçekler böyleydi. İnternette onunla ilgili yazan birçok şey yalandı. Asparagas haberler yüzünden milyonlarca kişi onu öldü bildi. Zerrin Zeren şarkıları günümüzde bile hala dinlenmekte.
Ve son olarak 2014 yılında Elif Kaya, Zerrin Zeren'in söylediği Karanlık Dünyam şarkısını yeniden yorumladı. Ve bu yorum onu yeniden ön plana çıkardı. Bir kadın olarak taverna müziğinde zirveye ulaşan, hakkında bilinenin aksine huzur dolu bir hayat süren, kısacık kariyerine 14 adet 45'lik ve 2 adet long play sığdıran bir Zerrin Zeren geçiyor bu hayattan. Verdiği değerli bilgiler için oğlu Serdar Büyükedes'e teşekkür ederim.